CLK Outdoor'dan herkese merhaba. Arkadaşlar yine bir baskılı çadırımız. Saçaklarımız baskılı. Komple %100 su geçirmez. 230 gram Oxford kumaşımız. Sadece ve sadece CLK'nın ithal etmiş olduğu bir ürün. 30 çarpı 1 milim kalın profil. İthal fakat müthiş bir profil. İmalat yapmış olduğumuz ürünler kadar sağlam. Testini yapalım. Evet arkadaşlar, İstanbul Emniyet Müdürlüğü sağlam. Faruk sağlam. CLK Outdoor sağlam. Markaların, kurumların, müdürlüklerin, emniyetin, aklınıza gelebilecek tüm firma ve kurum kuruluşların tek ve tek yetkili gazebo tente imalatçısı CLK Outdoor. Kurumsal firmaların çözüm ortağıyız. Şöyle gösterelim arkadaşlar. CLK Şemsiye.com.tr, CLK Outdoor.com, CLK Ticaret.com, Gazebo Çadır.com. Bunların hepsi bize ait. Taklitlerimizden sakının. Kumaşa bez diyenler, bu sofra bez değil arkadaşlar. Bu bir kumaş. Profile alüminyum diyenler, bu alüminyum değil arkadaşlar. Bu bildiğiniz ithal etmiş olduğumuz 30 çarpı 1 milim profil. Bu aynı zamanda çelik de değil arkadaşlar. Çelik diye adlandırıyorlar şu anda. Bunların hepsi yalan yanlış bilgiler. Alüminyum işte budur arkadaşlar. %100 yerli imalat. Eloksallı. Ayaklarımız yere basan kısımlar çelik plaka. Bu da yine ithal 40 çarpı 1.2 milim. Bu da 30 çarpı 1 milim arkadaşlar. Birçok farkları var. Fakat kullanım yerine göre özelleştirebildiğiniz bir çadır. Bu çadırımız saçaklara baskılı. İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü'ne hayırlı olsun. CLK Outdoor'u takip edin arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle merdiven altı, ne olduğu belli olmayan, nerede olduğu belli olmayan kişilere itimat etmeyiniz. Tek sağlam gazebo çadır yine CLK Outdoor'dur. Bunu sakın unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bizi takip edin. Kampanyalarımızdan faydalanın. Herkese iyi hafta sonları diliyoruz arkadaşlar.